Merhaba sevgili Return Zero izleyicileri. Bu videomuzda hepimizin sorununa ufak bir derman arayacağız. Kimi zaman cüzdanımızda kalan son birkaç lirayı, kimi zamansa eğlenceli ama cüzdanımıza uygun oyunlar aramak için Steam'de sayfalar arasında kayboluyoruz. Bu videoda sizleri bu dertten kurtarmak ve ufak bir fikir vermek için Steam'de bulunan 10 lira ve 10 lira altı 10 oyunu sizlere sunuyoruz. Plants vs. Zombies Game of the Year Edition. 2009 yılında PopCap Games tarafından geliştirilen bir kule savunma oyunu olan Plants vs. Zombies Game of the Year Edition, Steam'de 10 liraya bulabilirsiniz. Dalga dalga zombilerin üzerimize geldiği oyunda bitkiler olarak kendimizi savunmaya çalışıyoruz. Kah önlerine şirin patatesler atıp zombiler onları yerken bezelye benzeri şeyler fırlatarak onları öldürüyor. Kah et yiyen bitkiler ile zombiler bizi yemeden biz onları yiyoruz. Son derece olumlu incelemeye sahip olan yapım Steam'de usul usul sizleri bekliyor. Sid Meier's Civilization 3 Complete. Firaxis Games tarafından geliştirilen ve 2001 yılında piyasaya çıkan Civilization 3 ile Civilization serisi farklı bir boyuta ulaşmış oldu diyebiliriz. Serinin belki de en beğenilen oyunu olan Civilization 3 Steam'de tamı tamına 10 lira. Şu anda çok olumlu incelemeye sahip olan oyun, 10 liranız varsa kaçırmamanız gereken sıra tabanlı strateji türünde nadide örneklerinden biri. Comedy Night. Lighthouse Games Studio tarafından geliştirilen ve yayınlanan Comedy Night biraz farklı bir oyun olabilir. Canlı bir komedi şovu yarışmasında diğer komedyenler ile yarışmaya çalıştığımız oyunda asıl önemli olan espri ve iletişim yeteneğiniz. Yani oyunda sizin gibi oyuncu olan diğer karakterlere ister şarkı söyleyerek ister fıkra anlatarak etkilemeye çalışıyorsunuz. En yüksek puanı alan ise kazanıyor. 2017 yılında çıkan Comedy Night şu an için çoğunlukla olumlu incelemeye sahip ve fiyatı ise sadece 10 lira. Unutmadan söyleyelim, bu tarz sesli oyunlarda İngilizce bilmek çok önemli. Emily Wants To Play. 2015 yılında Sean Hitchcock tarafından geliştirilen yapım çoğunlukla olumlu incelemeye sahip. Steam'de ise şu an 10 lira olan yapım strateji elementleri içeren ve ürkütücü bir hayatta kalma korku oyunu. Emily Wants to Play'de tuzağa düşürülen bir pizza kuryesi olarak içine düştüğümüz bu durumdan kurtulmaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz çalışıyoruz da bu arada da korkmayı unutmuyoruz. Tabi zaten oldu da unutursanız diye Emily size arada bir hatırlatıyor. Stick Fight The Game. Landfall West tarafından geliştirilen ve 2017 yılında çıkan yapım Steam'de çok olumlu incelemeye sahip. En az 2, en fazla 4 kişiyle kıyasıya mücadele ettiğimiz birbirinden farklı bölümlere sahip olan Stick Fight The Game'de bazen tek düşmanımız rakip oyuncular değil, oyunun ta kendisi de olabiliyor. Oyunu Steam'de 10 liraya bulabilirsiniz.
Town of Salem. Salem Cadı Mahkemelerinden esinlenerek Town of Salem adıyla 2014 yılında hayatımıza giren yapım Blank Media Games tarafından geliştirilmiş. Steam'de çok olumlu incelemeye sahip olan oyunun fiyatı ise 10 lira. RP'nin yani rol yapmanın çok önemli bir yere sahip olduğu Town of Salem'de birbirinden farklı 3 ana rol bulunuyor. Bunlar ise kendi aralarında birçok alt gruba ayrılıyor. Oyunda bulunduğumuz rolün gerekliliklerini yerine getirip sabaha çıkartmamız gerek. One Finger Death Punch. Silver Dollar Games tarafından geliştirilen ve 2014 yılında yayınlanan yapım beat'em up tarzında bir oyun. Sadece sağ ve sol fare tuşlarıyla oynanan oyun görüldüğü kadar kolay değil. Zamanlamanın önemini yediğiniz ve yiyeceğiniz dayaklardan sonra anlayabilirsiniz. Steam'de son derece olumlu incelemeye sahip olan One Finger Death Punch tamı tamına 9 lira 99. Evet, 9.99. Geometry Dash. 2013 yılında önce mobil platformlar için çıkan, daha sonra 2014 yılında Steam'e eklenen Geometry Dash, RobTop Games tarafından geliştirilmiş. Steam'de çok olumlu incelemeye sahip olan oyun görüldüğü gibi oldukça beğenilmiş. Müzik platform oyunu olan yapımda kendinizi müziğin ritmine bırakıp bölümlerde ilerleyebildiğiniz kadar ilerlemeye çalışıyorsunuz. Oyun ise Steam'de 8 liralık bir fiyata sahip. Desktop Farm. 2020'nin Ağustos ayında çıkan oyun, daha doğrusu interaktif canlı duvar kağıdı, Steam'de çoğunlukla olumlu incelemeye sahip. Masa üstünde çiftliğinizi inşa edebileceğiniz rahatlatıcı bir oyun olan Desktop Farm, Steam'de 4 lira 20 kuruş. Bu arada hatırlatalım, Desktop Farm sadece Windows 10 için. Ayrıca yine aynı yapımcının My Wolf Desktop White Pet adında yine interaktif canlı duvar kağıdı olan bir yapımı daha mevcut. Hand Simulator. 2017 yılında hayatımıza giren Hand Simulator, HFM Games tarafından geliştirilmiş bir simülasyon oyunu. Çok olumlu incelemeye sahip olan oyun şu anda Steam'de 4 lira. Bomba imha etmekten tutun, inek sağmaya, hatta traktörlerle tankçılık oynamaya kadar birçok işi yapmaya çalıştığımız, daha doğrusu hayatta kalmaya çalıştığımız Hand Simulator size farklı bir deneyim yaşatacağına emin olabilirsin. 4 liralık güzel bir fiyata sahip olduğu için de kaçırılmaması gereken oyunlardan biri. Listemizi burada bitirirken sizin de 10 veya 10 lira altı oyun öneriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi oyunlar.